Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte yelek, hırka, tulum modellerinde deneyebileceğiniz kesme şeker örgü modelimizi yapacağız birlikte. Tekli ve ikili şekildeki kesme şeker modelimizi göstereceğiz. Videomuza başlayabiliriz. Modelimizi kurmak için 20 tane ilmek çektim. Çift sayıda modelimizi kurabilirsiniz. Öncelikle ilk iki tane düz örüyorum.
En iyi örnek olmalı. Aralarının en iyisi severim.
İki düz ördükten sonra iki tane ters yapıyorum.
Bile bu kadar derine giden adamlar
Yine iki tane düz,
Sana benim gibi girişimci adam lazım.
iki tane ters.
Tabii ki bölgeye giden
Bu modeli bu şekilde iki düz, iki ters şeklinde kurmaya başlıyorum.
herkes için Oturup etrafında konuşmak istedim Emre. Bir an önce başlayalım. Benim fazla bekleyecek zamanım yok. Bak, yeni bir hayata başlıyorum. Artık evli bir adam olacağım. Daha çok para lazım. Para, para, para. Para var mı para? Daha çok para.
Evet. İki düz iki ters şeklinde örneğimizi kurmaya başladık. Şimdi arka kısımda ilmekleri geldiği gibi düzleri düz, tersleri ters şeklinde örelim.
Çekiniyor musun? Nedir söylesene. Bu söylemek istiyorum. Kardeşini tamamen bitirmiş biri olmalı. Niçin sordun şimdi? Neden soruyorsun? Neden anlatmadın bugüne kadar? Senin vicdanın rahat. Her şeyi açık açık konuşalım, problem neden dedi? Kaçtı.
Evet, arka sırada da ilmeklerimizi geldiği yönde aldık.
Rahat olduğunu.
Şimdi iki sıra bu şekilde örmüş olduk. Şimdi ilmeklerimizi, yani modelimizi kurmaya devam ediyoruz.
Peki bu
Düz gelen ilmeklerimizi bu sefer ters öreceğiz. İlk ilmeğimizi bu şekilde alalım. İkinciyi ters. Ters ilmeklerimizi de düz şeklinde alıyoruz.
İyi geceler.
Düz ilmeklerimizi ters, ters ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Buradan kulak misafiri olacağım.
Aynı şekilde düzleri ters,
Demek kolay geliyor. Hayatını bu kadar zorlaştıran bir adamla yan yana olmak gerçekten ilginç.
tersleri düz.
Artık bu oyundan çekildiğini düşünüyorum. Yapacak bir yok da kalmadı. Herkes yerini belli. Asi de. Umarım Asi her şeyi ufak bir meselenin basit bir düşünmez. Hayatının sonuna kadar paylaşma yanında bir adamın yüzüne geçiyor. Bu demişti sıcak. Çok basit. Tıpkı benim gibi geleceğini sanıyorum.
Arka kısmında ilmeklerimizi geldiği yönde alıyoruz. Tersleri ters, düzleri düz şeklinde örüyoruz arkada.
Merhaba. Tamam. Hemen iniyorum.
Arka kısmını ördükten sonra gördüğünüz gibi yavaş yavaş modelimiz çıkmaya başlıyor. Şimdi diğer sıramızda yine ilmeklerimizi ters şekilde öreceğiz. Yani tersleri düz, düzleri ters şeklinde. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Ters ilmeğimiz var. Ters ilmeğimizi düz örüyoruz. Düz ilmeğimizi ters.
Ne bu?
Hayır.
Tersleri düz.
Yolun başında buluşup gideceğiz. Sonra da eve bakacağım zaten.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra arka kısmını da yine ilmeklerimizin geldiği yönünde alacağız. Birkaç sıra bu şekilde ilerletelim.
Birkaç gün
Videomuza devam edelim. Bu şekilde sıralarımızı ilerlettikçe kesme şeker modelimiz daha belirginleşmeye başlıyor. Sıralarımız ilerledikçe de gördüğünüz görünümü elde edeceksiniz. Bizim için iki sıra demek kesme şekerde bir ön ve bir arkayı örmek demek oluyor. İki sırada bir, yani ön ve arkayı ördükten sonra ilmekleri ters yönde almaya devam ediyorsunuz. Şöyle bir örneğim daha var. Bu da iki sıralı, yani bir git gel de bir sıra sayılıyordu ya. Bunda iki kere aynı işlemi yapıyorsunuz. Daha sonra yönlerini değiştiriyorsunuz. O zaman da bu şekilde oluyor kesme şeker modelimiz. Hangi görünüm sizin için hoşunuza giderse modellerinizde bunu kullanabilirsiniz.
Tek sırada bu şekilde, iki sırada bu şekilde görünüm elde ediyorsunuz.
Bunun için beni erkek
Kesme şeker model anlatımımız bu şekilde.
Şeklini
Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.